BURSA'DA Medya farkı ve kartlarıyla 50. müsabaka Doğa Aksakal karşılaşması şu anda Doğa Spor'un 17. dakikada bulduğu golle 1-0 önde götürüyor karşılaşmayı. Yarı final karşılaşması heyecan dorukta değerli spor severler. İki tane komşu köy. Adım adıma komşu köyler kıyasıya bir mücadelede. Heyecan dorukta. Tabii ki taraftarlarımıza şöyle ses verelim. Disiplin kurulu üyesi arkadaşlarımız. Onların emekleri olmasaydı bu organizasyon bugün buraya gelmezdi. Sevgili Mehmet abimiz başından beri burada. 3 Mayıs'tan beri burada. Elektrikçimiz Erdinç adaşım ve kıymetli taraftarlar. Gördüğünüz gibi kıymetli protokol. Bugün yoğun bir ilgi var. Muhtarımızın ev sahipliğinde Kuş Cenneti'nde müthiş bir ambiyans, harika bir tablo. Evet, taraflı tarafsız herkes inanıyoruz ki organizasyonu takdir ediyor. Taraftarlara da şöyle bakalım. Zaman zaman evet içeride ufak tefek gerginlikler var. Zaman zaman. Taraftara da şöyle bir ses verelim. Zaman zaman hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi yer gök insan. Bugün final için oynuyor iki takım. Bir tarafta Aksakal, diğer tarafta Doğa. Evet, Beylik'ten Kaptan Süleyman şey gelmiş. Hoş geldin. Nasıl buluyorsun organizasyonu?
İyi hocam, çok güzel.
Peki, teşekkür ederim. Var mı söz, mesajın var mı?
Yok, sağ ol hocam.
Evet, burada sporun duayenlerinden bir arkadaşımız var. Seni tanıyalım.
Bora Öziş ben, Bandırma Basketbol Kulüp Başkanı.
Spora ve sporcuya yaptığın hizmet için teşekkür ederiz size.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılar. İyi akşamlar. Konuşayım bedava.
Hadi Aykut! Hadi!
Müthiş bir mücadele. Beyaz formasıyla Doğa, siyah ağırlıklı yeşil formasıyla Aksakal mücadele ediyor final için. Bu maçın kazananı üçüncü olacak değerli spor severler. Birincilik karşılaşması da Perşembe günü final karşılaşmasında saat 18'de BURSA'DA Medya canlı yayınıyla heyecan dolu dakikalarda Gölyaka <clears throat> rakibini bekliyor. Aksakal mı, Doğa mı, bunu maç sonucu belirleyecek. Hakikaten kazansın diyoruz. <coughs>
Hocam bizi de çekin herhalde. Ne yapıyorsun?
Evet. Bursa'da hastane denince, SSK denince evet.
Röntgenci Ahmet
Evet, röntgenci, yanlış anlamayın, hakikaten röntgen çekiyor adam. Ahmet abi hoş geldin, seni tanıyalım.
Tanıyorsun abi sen beni.
Abi izleyenler tanıyacak, sen söylesene adını soyadını ya.
Özel olarak getirdim maça bunu ben Ahmet Bey'i.
Ahmet Karaman.
Nasıl buluyorsun organizasyonu?
Güzel, güzel.
Eleştirin var mı? Olumlu olumsuz?
İyi, iyi diyelim.
Teşekkür ederiz. Başarılar. Kolay gelsin. Evet. Spor severler, taraftarlar müthiş bir ilgi gösteriyor değerli spor severler. Yüksek bir orta. Aksakal'ın bir hata var. Yüksek orta arka tarafta. Müthiş bir mücadele. 50. karşılaşma. Devam dedi müsabakanın hakemi.
Burada da bu maç bitmez. <laughs> Çek çek. Beni çek özellikle.
Saygılar hocam, başarılar.
Hocam bizi hiç çekmediniz ya.
Sizdeyiz, duygularınızı alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Organizasyonu kısaca değerlendirmen gerekirse neler söyleyebilirsin?
Çok güzel.
Beğeniyorsun.
Evet.
Var mı başka söyleyeceğim bir şey? Var mı söyleyeceğim bir şey arkadaşlar?
Güzel bir maç oluyor. Heyecanlı bir maç. İnşallah bütün takımlar için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılar.
Rica ederim hocam.
Mesleğini bulmuşsun hocam. Sen sadece bu işi yap. Hakemliği bırakma.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Kanalın çok iyi. Sadece bu işi yap.
Eyvallah kardeşim.
Mesleğini Daha bir şey yoksa ben sana meslek vereceğim.
Eyvallah kardeşim.
Mesleğini bulmuşsun. Aynen. Çok iyi.
Evet, yoğun bir ilgi Kuş Cenneti'nde 50. müsabakada. Şimdi sağlıkçı oyun alanına dahil ediliyor.
Hoca özellikle mi seni koydular buraya?
Abi hoş geldin ya. Nasılsın Metin abi? Nasıl gidiyor?
Yani sen şu kaleciye gol atamıyorsun. Hayret bir şey. Şuraya şuraya alın ya.
Ahmet hepsi hep tutayım abi. Yer gök insan. BURSA'DA Medya Farkı ve katlarıyla canlı yayındayız değerli spor severler. Evet, protokol, disiplin kurulu hepsi burada gördüğünüz gibi. Şu anda skor Doğa 1-0 önde Aksakal'a karşı.
Gel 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 sağ bek sağ sağ.
Abi anlamıyorum ya.
Gel dön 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 Efe dön Ali Efe dön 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 dön. Sağ bek. Ya sağ bek. Hadi oğlum hadi.
Selami, ne diyorsun maçla ilgili?
Hocam iki takıma başarılar.
1-0 öndesiniz şu anda. Avantajlı sizsiniz.
İnşallah finalde de böyle kalan karşılaşacağız hocam.
Hayırlısı bakalım. Başarılar.
Bas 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 bas. Aferin Efe.
Muhtarım, sen neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Merhaba hocam.
İlk dakikalarda öndesiniz.
Evet.
Tabii maç her şeye gebe, her an her şey olabilir.
<clears throat> Tamam, muhakkak.
Yani gol atarsınız, gol yiyebilirsiniz ama sonuç önemli.
Öncelikle hedefimiz golü atmaktı. Bunu başardık.
<clears throat> Peki, başarılar. Başarılar.
Bu takım final oynayacak.
Muhtar inanmış final oynayacak. Prim var mı? Prim. Prim var mı?
Nasıl?
Prim var mı? Maç primi. Peki, başarılar.
Futbolcularımızı her zaman.
Tamam. Sizin duygularınızı alalım hocam.
Hocam maç çok güzel. Her iki takıma da başarılar.
Teşekkürler.
Bilerek faul yapıyorlar. Adamlar sakat.
Taraf tutmayın hocam. Taraf tutmayın. Hocam bak, gerekli yere doğru karar verin.
Evet, taraftarın müthiş bir ilgisi var değerli spor severler. Kuş Cenneti'nde 50. müsabaka 3 Mayıs'ta başlayan organizasyon. Bugün 6 Haziran ve müthiş bir organizasyon. Gördüğünüz gibi yer gök insan ışıklandırmalı sahada Kuş Cenneti'nin ev sahipliğinde 20 tane takım bugün 50. müsabakada karşı karşıya geliyor. Bir tarafta Doğa beyaz formasıyla, diğer tarafta Aksakal final için, final vizesi için kıyasıya mücadele ediyor. Gördüğünüz gibi özellikle burada bayan taraftarlarımız da var ağırlıkta. Gördüğünüz gibi.
Evet, özellikle bayanlarımızın ağırlıkta izlediği karşılaşmada.
Hocam bunu da çek hocam. Bunu da çek. Bak, bak bunu da çek. Salla şapkayı diyor.
Evet, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım. Duygularınızı alalım organizasyonla ilgili, maçla ilgili.
En büyük Doğa Spor.
Evet, anladığımız kadarıyla Doğa taraftarı onlar. Sizi tanıyalım.
Anlat, anlat derdini. Doğalı.
Konuş abi.
Konuş,
Doğa Spor'u Aksakal'la maç seyrediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Sendeyiz abi.
Hayırlı olsun. Herkese hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, başarılar. Evet, bir gol daha geliyor Doğa'dan. Bir gol daha geliyor. 2-0 oluyor. Dakikalarımız 35. 35. dakikada bir gol daha geldi. Adeta seyircilerle, evet, şu anda da tel örgüyü yıktılar. Evet, seyircilerle sevinelim derken bir anda orası yıkıldı. Evet, hemen görevliler hemen gerekli müdahaleyi yapıyor değerli spor severler. Müthiş bir maç. Arda arda gelen Doğa adına gollerle Doğa Spor 2-0 önde. Mehmet abimiz organizasyondaki her şeyimiz. 3 Mayıs'tan beri her gün her akşam bizimle birlikte. Ve şimdi yine oradaki emniyet unsurları için bir kez daha orada.
Evet, karşılaşma bir kez daha başladı. 50. müsabakada Doğa 2-0 önde. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım. Evet, neler söyleyeceksin organizasyonla ilgili, sendeyiz.
Çok güzel, böyle gitmesi lazım.
Siz Doğalısınız herhalde, öyle mi?
Hayır, değiliz. Tarafsız.
Evet, Ömerli tarafsız elendiniz, veda ettiniz ama buradasınız.
Evet, maçı seyretmeye
Teşekkürler, başarılar. Evet.
Biz böyle kalıyoruz, rakibimizi izlemeye geldik.
Evet, Gölyakalılar da final için rakibini bekliyor. Bir tarafta Doğa, bir tarafta Aksakal. Final için sizce kim olmalı?
Hak eden kazansın.
Şu anda skora göre bakarsak Doğa geliyor gibi gözüküyor.
Gruptaydı. Final oynamak
Bir kez daha oynadınız. Özellikle penaltı kaçırdınız ve 2-0 mağlup oldunuz diye hatırlıyorum. Ama bu maçın rövanşı var diyorsunuz. Hemen maça dönelim. Arda arda pozisyonlar. Meşaleler yanıyor. Müthiş bir ambiyans. Harika bir tablo. Evet, beyaz ağırlıklı forma Doğa Spor biraz daha üstün ve baskılı oynadığını görüyoruz. Skorda da daha önemli, 2-0 önde. Aksakal da şu anda gol pozisyonu içinde sağ taraftan gidiyor. Evet, sarı kartlık bir pozisyon diyorum ben ama hakemin kararı ne olacak onu hep birlikte göreceğiz. Sert bir faul var orada. Evet, sağlık ekibi hemen geliyor. Son sözünüz var mı?
Görüşmek üzere. Perşembe günü görüşürüz.
Perşembe 18 kayıklarla geliyorsunuz.
İnşallah.
Evet.
Hava iyiyse ama. Hava iyiyse.
İnşallah iyi olur. Evet, muhteşem seyirci, özellikle bayanlar, erkekler, çocuklarımız, gördüğünüz gibi müthiş bir ilgi var. Spor üstü bir oluşum diyebiliriz burada. Bayanlar, erkekler, müthiş bir ilgi. Ve heyecan dorukta değerli spor severler. Özellikle disiplin kurulumuzdan Külefli takım temsilcisi Mehmet Çalık. Köy temsilcilerimiz, disiplin kurulu üyelerimizin müthiş bir ilgisi var. Evet, ben burada Osman hocamı görüyorum arka saflarda. Evet Osman hocam, hoş geldin öncelikle. Final vizesi alan ilk takım sen oldun. Şimdi de rakibini bekliyorsun. Bir tarafta Doğa, bir tarafta Aksakal. Sence kim olmalı? Fark eder mi senin için?
Benim için fark eden bir şey yok. Hocam hak eden kazansın. Bundayız. Hak edenin kazandığı bir mücadele olsun. Bizim için rakip fark etmiyor. Doğa olursa Doğa'yla yarım kalan bir hikayemiz vardı. Onu tamamlayacağız.
Evet, penaltı kaçırdınız, 2-0 mağlup olmuştunuz.
Evet, maalesef. Öyle olmuştu. Hayırlısı olsun. Güzel bir maç oluyor. Zevkli maç oluyor. Her iki takıma da başarılar.
Evet, teşekkürler. Hemen muhtarımızdayız. Gölyaka muhtarımız. Sen neler söyleyeceksin?
Valla biz hak eden kazansın. Biz akşam çok mücadele verdik.
Şu pozisyona hemen dönelim bir bakalım. Hemen pozisyondayız değerli spor severler. Sağ çaprazdan Aksakal çok önemli bir pozisyonda, sol ayak içi güzel bir düşünce ama kötü bir uygulama oldu. Hemen dönüyoruz tekrar muhtarımıza. Maç primi var mı muhtarım?
Maç primi bugün kardeşlerimize bir prim dağıtıldı.
Eğer kupayı alırlarsa daha güzel primler olacak inşallah.
Biz onar dönüm tarla diye duyduk, doğru mu?
Yok yok, birer dönüm.
Birer dönüm, evet. Cemal Bey var arka tarafta, danışman temsilcimiz, o da yaklaşsın. Efendim?
Konuşamıyorum ben.
Konuşamıyorsun, ses yok. Evet, Ömerli muhtarımız yanında. Murat Karaca, sen neler söyleyeceksin organizasyonla ilgili ve bu maçla ilgili?
Organizasyon güzel gidiyor. Bazı tatsızlıklar oluyor ama olacak onlar. Gayet güzel. Bu akşam da güzel bir maç izliyoruz. İki takımı da tebrik ediyoruz.
Gördüğüm kadarıyla açık bir futbol var.
Başarılar. Evet evet güzel.
Evet, teşekkürler.
İnşallah sonu da böyle biter.
Evet, inşallah başarılar, teşekkürler. Evet. Ve şimdi döndük, dolaştık, geldik disiplin kuruluna. Metin Bey'den başlıyoruz. Organizasyonla ilgili duygularınızı alabilir miyiz? Hoş geldiniz bir kez daha.
Çok teşekkür ederim. Çok başarılı bir organizasyon. Emeği geçenlere teşekkür etmekten başka elimden gelen bir şey yok. Her iki takım futbolcuları da gerçekten çok iyi hazırlanmışlar. Her iki takımın, her iki mahallemizin gençlerini de kutluyorum. Sonuçta bu futbol müsabakası kaybeden olacaktır, kazanan olacaktır ama o kardeşlik havası hiçbir zaman eksik olmasın.
Taraftarı görüyor musunuz?
Müthiş. Yani ben bu ambiyansı böyle bir yerde beklemiyordum. Gerçekten çok güzel. Etkinlik çok güzel. Hava çok güzel. Futbol çok güzel. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Evet, siz de hoş geldiniz. Sizi tanıyalım lütfen, duygularınızı alalım.
Ben Alp Bostancı. Böyle bir turnuvanın geçmiş yıllarda Bandırma'da olduğunu çok iyi biliyorum. Mahalle aralarında takım karşılaşmaları olurdu. Oradan da Bandırmaspor'un altyapısı oluşturuldu. Buradaki amatör ruhun eminim Bandırmaspor'un altyapısını oluşturacak bir potansiyele sahip olduğunu görüyorum. Seyircinin pandemi sonrası bu kadar birbirleriyle sıkı fıkı olması ve maçlara da ilgi göstermesi sporumuzun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İnşallah bölgemizin büyük abisi Bandırmaspor hak ettiği yeri bulacak. Ondan sonra da buradaki bütün arkadaşlarımız Bandırmaspor için gereken her şeyi yapıyor. Aynı zamanda buradaki seyirciler de çok kaliteli.
Taraftarları, bayan taraftarları görüyor musunuz?
Mahallelerimiz, taraftarlarımız, her şeyimiz çok güzel.
Acayip.
Kırsal mahallelerimiz bizim zaten göz bebeğimiz. Böyle bir şeyi de destek olarak gelmeleri, böyle bir havada yapmaları da inanın ki çok güzel bir atmosfer. İnşallah daha güzel günlerimiz olur. Seneye aynı organizasyonu daha iyi bir şekilde bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sizi söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Özcan Mutlu. Güzel bir organizasyon. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet, As Başkanım.
Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Güzel bir turnuva. Emeğinize sağlık. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hayırlısı olan kazansın.
Pek teşekkürler. Evet, Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Tek.
Valla güzel maç oluyor. Hava güzel, futbol güzel. Yani iyi oynayan kazansın. Her ikisine başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Ahmet Alp'ten. Valla çok eski dönemleri hatırlatan güzel bir organizasyon.
Neticede her iki takım da gayet istekli, seyirci güzel, hava güzel.
Seçimle yalnız Adem atama geldi.
Şimdilik Doğa biraz daha hareketli bir futbol oynuyor.
Gece yarısından sonra atama geldi.
Ama dostluk kazansın. Önemli olan dostluk, spor, barış ve kardeşlik.
Biz Ercan yardımcım benim.
İki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Merhabalar. Necdet. Süper bir organizasyon. Yani köyler arası, mahalleler arası bu futbol müsabakaları çok hoş, dostluk kazansın. Her iki takıma da başarılar.
Teşekkürler. Evet, Sığırcı muhtarımız.
Merhaba, Özden Gümüş, Yeni Sığırcı Muhtarı. Organizasyon çok güzel, ortam çok güzel. Her şey futbol oynamaya müsait. Dostluk kazansın, köyler arası arkadaşlık kazansın. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mehmet Doğan, ben AK Parti İlçe Başkanı. Güzel bir organizasyon. Maçları ara ara izlemeye geliyoruz. Her iki takıma da başarılar diyorum. Hava güzel, ortam güzel. İnşallah hak eden kazansın diyorum.
Peki canlı yayından gelmediğiniz zaman izleme fırsatınız oldu mu? Bu zenginlikten faydalandınız mı?
Var, izliyorum. İzliyorum. YouTube kanalını izliyorum. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkürler. Evet.
Evet, güzel.
Disiplin Kurulu Başkan Yardımcımız Adem Taşdemir. Buyurun.
Erdinç Hocam, öncelikle senin bu başarılı yönetiminden, başarılı yayıncılığından dolayı kutluyorum. Bu yani turnuvanın en güzel maçlarından bir tanesi oynanıyor ve harika, kusursuz bir maç, gollü bir maç. Bu yönetiminden dolayı da seni kutluyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Misafirlerimizle röportajlarımız devam ediyor. Hoş geldiniz. Bir kez daha sizi tanıyalım lütfen.
Hoş bulduk. Ben eski Bandırma Spor Başkanı Göksel Karlan. Gerçekten bu bölgeye yakışır. Köylerimizdeki olması gereken geç kalınan bir aktivite ama gerçekten muhteşem bir yarı final havası var. Biliyorsunuz bölgemizde de futbola çok merak var. Türkiye liglerinde biliyorsunuz yakın komşumuz Karacabey 2. ligde final oynadı. Bandırma Spor'umuz Süper Lig'e bir adım kala finalde elendi. Gerçekten futbolda seviliyor. Bu aktivitelerin kırsal mahallelerimizde olması çok iyi. Bir de ayrıca dikkat ederseniz bu yayında size geçen emeğe teşekkür ederiz. Biz buraya maçlara katılmadığımızda ama evde olsun ama başka yerde olsun izleme fırsatı oluyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Dijital platform BURSA'DA Medya farklı bir anlam kattığını düşünüyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bence de. Bunun devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler, başarılar. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Göktuğ İkizoğlu, MÜSİAD Başkan Vekili olarak katılıyorum. Bu güzel havada bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Maç içinde inşallah hak eden kazanır diyoruz. Tekrar her iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler. Bir duygusal konuşma gelecek herhalde. Aksakal temsilcimiz yanımızda. Sen de hoş geldin. Neler söyleyeceksin?
Evet, aynı zamanda Kuşçay ev sahibi <laughs> damat diyelim. Evet, sen neler söyleyeceksin?
Eski başkan olarak burada bu akşam bulunmaktayız. Doğa da yabancımız değil. Doğa da bizim köyümüz. Fark etmez, her iki takıma da başarılar. Organizasyonu çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel. İyi akşamlar.
Evet. Teşekkürler. Siz neler söyleyeceksiniz sevgili hocam? Hoş geldiniz.
Takımlar bizim yabancı yok ama ben sizi tebrik ediyorum. Başından beri sizi takip ediyoruz. Başından beri canla başla dişle mücadele veriyor.
Evet, teşekkür Eyvallah, teşekkürler.
ederim.
Ben de tüm disiplin kurulu adına, tüm takımlar adına teşekkür ederim. Evet, başarılar. Evet, değerli spor severler, gördüğünüz gibi protokolün duygu ve düşüncelerine de yer verdik. Müsabakanın ilk devresi bitmek üzere diyebiliriz. Tabii müsabakada hakemin saati önemli. Bizim dakikalarımız da bir bir ilerliyor. Gördüğünüz gibi taraftara da değinelim. Bayan taraftarlar susmadan takımlarını destekliyor. Az önce ikinci golde gol sevincinde de adeta taraftarla sporcular bir bütün oldu. Sahaya düştüler, gol oldu diyelim bir kez daha. Hakem tabii ki her an düdüğü çalıp ilk devreyi bitirebilir. Başarılar diliyoruz. Organizasyonun derinliğinde ikinci yarıda tekrar sizlerle birlikte olacağız.